Bak tam videoya başladık, biri sıçmış buraya.
Ayak ayağını kaldırsana. Bu.
Allah belasını versin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz bu kaykayla düşeceğim arkadaşlar.
Şu kaykayla.
Ardından insanların nasıl tepkiler verdiğini bir sosyal deney olarak sizlere sunacağız. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hadi daha fazla uzatmadan videoya geçelim.
Ya. Elim içine arkadaşlar en fazla çatır çatır. Bir şey iyi misin lan? Evet, insanlığın son durumu böyle işte. Bakın oradan izliyor. Öldün mü kanka, iyi misin? Ne bir şey çıkma. Oh. İyi misin lan? <laughs> Kanka eşofmanın rengi değişti. E bu sosyal deney o yüzden.
Sosyal deney yapıyorum. Bilerek düşüyorum.
Kaykay
Teşekkürler.
As. Gel. İyi misin lan?
Teşekkürler abi.
Senin iyi misin?
Kanka.
Evet. Çok uzaktan bunu.
Şaka lan şaka.
Ay sondaki işaret ama. <laughs>
Videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Kimisi çok güzel tepkiler verdi, kaldırmaya gelenler oldu, ağlayanlar oldu. Kimisi de hiç takmadı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sonuçta iyi insanlar da var, kötü insanlar da var. Bu da böyle bir sosyal deney oldu.
on dokuz B P K sıfır yedi.
He?
Dionysos nokta P K ha?
Ya dur.
<laughs> Instagram için fısıldıyordum.
Daha daha fazla videolardan haberdar olmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi paylaşırsanız çok seviniriz. Bizim için paylaşmanız çok önemli. Hadi daha fazla uzatmadan kapatalım. Görüşürüz.
Yüzmeye mi gitsek ya?
Bay bay.
Bay bay.